Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ee, daha önce bu çocukların sürekli kayıt yaptığından, merak duygusunun tatmin edilmesi gerektiğinden bahsettiniz. E o zaman tablet, internet, telefonlarla her yeri araştırmak aslında güzel değil mi? Ya da bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii ki çocuklarımızın elektronik e, cihazlarla, e, oyunlarla, e, öğrenme, araştırma ve benzeri konularda kullanmaları son derece doğal ve bundan da e, kaçınmamak gerekiyor. Ancak şöyle bir şey var. Elektronik oyuncaklar veya elektronik cihazlar çocukların deneyimlemesine izin vermiyor. Sadece izleyen ve belli hareketleri tekrarlayan bir birey haline geliyor çocuklar.
Bunun yarattığı davranış bozukluklarını hiç gördünüz mü?
Elbette e, bunun yarattığı davranış sorunlarından bir tanesi öğrenmeye karşı, araştırmaya karşı ve keşfetmeye karşı ilgilerinin giderek azalması, azalması. Çünkü her şeyin hazır yapılmışı var e, internette. Araştırmasına gerek yok. Google'a yazıyor ve de başka bir yere yazıyor arama motoruna. Bilgi karşısına çıkıyor. O bilgiyi keşfetmiş gibi karşıdaki kişiyle ya da öğretmeniyle paylaşıyor ödev, e, ödev olarak mesela hazırlayıp ona sunabiliyor.
Aslında merakla çıktığı yolda meraksız hale geliyor yani.
Evet, merak edecek bir şey yok. Çünkü her şeyin hazır hazırı var internette. Araştırmasına gerek yok. Her şey internette yer alabiliyor. Ve çocuklar bu bilgiyi hazmetmeden, keşfetmeden, daha doğrusu deneyimlemeden elde ettikleri için kalıcı bir bilgi değil.
Burada ne kadar bir sınırlama getirmek gerekir diye düşünüyorsunuz? Kaç yaş grubu ne kadar ekran karşısında olmalı?
Ya şimdi ekran süresi elbette ki çocuklar için önemli. Ee, yani belki günde e, en fazla bir saat, e, altmış dakika, doksan dakika gibi bir sınırlama getirmek gerekiyor. E, çünkü çocuklarımızı sınırlamadığımızda elektronik oyuncaklar onları bırakmıyorlar. E, çok e, enteresan oyunlar var ve onları bağlayan oyunlar var. Tabii bizim çocuklarımızı bu sınırlamaya getirebilmemiz için anne babalar olarak kendimizin, anne babalar olarak, yetişkinler olarak kendimizin gırtlağımıza kadar elektronik dünyaya batmamış olmamız gerekiyor ki sınırlayabilelim.
Peki bu sınır nasıl konur? Elinden mi alınır, saklanır mı, ceza mı verilir, nasıl yapılır?
Bir kere e, çocuğumuza koyacağımız sınır e, bir model olmakla başlıyor. Anne babanın bir model olması gerekiyor. Yani doğru elektronik kullanıcısı olmak gerekiyor. Doğru e, zamanda başka işlerle de ilgilenmesi gerekiyor. Çocuklarımızın başka konularda ilgilerinin gelişmesine destek vermemiz gerekiyor. Sanatla mutlaka temas etmesi gerekiyor. Kitapla mutlaka temas etmesi gerekiyor. E, sporla mutlaka temas etmesi gerekiyor. Örneğin elektronik oyuncakta e, çok güzel bir gol atan çocuk, Messi gibi veya Ronaldo gibi gol atan bir çocuk, E, hadi gel bakalım sahada bu golü e, şimdi burada dene dediğimizde şaşırıp kalıyor. Çünkü mış gibi yaşamlar sunuyor elektronik oyuncaklar veya elektronik dünya onlara ve o mış gibi e, yaşamlarda daha sonraki yaşantılarında e, bazı hayal kırıklıklarına neden olabiliyor.
Okuldaki derslerini, notlarını, ödevlerini bile elektronik ortamda yapan çocuklara bu nasıl verilir?
Şimdi tabii okullarda e, bu konuda e, maalesef e, elektronik e, dünyasının e, gelişmelerini e, kendilerini kaptırmış durumdalar. Özellikle e, özel okullar. Sabahtan akşama kadar akıllı tahtada ders anlatmak, çocukların izleyici pozisyonunda tutmak, sanki uzaktan eğitim yapıyormuş gibi ekranın içinde e, saklı kalmalarına, hapis kalmalarına neden olmak e, okullar açısından son derece e, olumsuz bir e, durum. O, okulların ortaya çıkardığı olumsuz bir durum. Ödevleri internetten veriyorlar. E, internetten çocuk yüklüyor ödevlerini. İnternet ortamında araştırıyor, copy paste yapıyor. E, yani her şeyi elektronik üzerine yapıyorlar. Oysa mümkünse çocuklarımızı evde bir kutudan, bir kağıttan, ne bileyim bir şeyden e, yapabilecekleri ödevler vermek veya projeler vermek. Yani eliyle yazabileceği, internet bilgisayardan ödev dolduracağı şeklinde değil, eliyle yazabileceği. Çünkü yazı yazmayı da unuttular çocuklarımız ve çoğunun yazısı giderek bozuluyor. E, ve o melekelerini de kaybediyorlar. Düşünme becerilerini, örneğin elektronik oyuncaklar düşünme becerilerini geliştirmiyor çocukların. Düşünme becerileri son derece önemli. E, muhakeme son derece önemli. Neyin yanlış, neyin doğru olduğunu karar verebilmesi, doğru seçimler yapabilmesi son derece önemli. Ancak e, düşünme becerileri elektronik ortamdaki bir oyunda e, gelişme ihtimali maalesef yok. Çünkü senin yerine düşünen var. Sen sadece belli başlı hareketleri tekrarlamakla mükellefsin, o kadar.
Hocam teşekkürler. Bundan sonraki bölümlerde de bu internet bağımlılığı veya sosyal medyanın etkileri üzerine de konuşuruz isterseniz.
Elbette, memnuniyetle.